Arya'nın pizza bestesi.
Dur şurası. Yoksa olacak bu.
Ben bir pizza yapıyorum. Başla bakalım.
Başlayacağım da şuranı. Ama pizza yaparken şarkıyı söyleyeyim. Söyleyemem.
Söylüyordun ya yaparken. Pizzaya peynir koyuyorum. Sonra kesiyorum. Sonra pişirip çok güzel yiyeceğim pizzayı. Şimdi sıra sende Arya.
Baba şarkı yaparken
Pizza, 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 pizza. Arya çok güzel yapar pizza. Pizza, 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 pizza. Arya yapar en güzel pizza.
bunu da koyacağım.
Önce peynirleri kesmek lazım. Sonra pizzanın üstüne dökmek lazım. Sonra Arya keser bıçakla pizza, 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 pizza. <laughs> Güzel mi?
Baba dur. Yapamazsam ya. Şöyle yapacağım.
Arya.
İçine süsler koyuyorum.
İnanamazsın. Hı.
Koymaya başlıyorum. Azıcık daha süslemem zorundayım. Yoksa olamaz. Azıcık daha süslüyorum. İyi olacak. İyi ki iyi oluyor. Tamam, şunları da koyalım. Süsleri de koyalım, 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 koyalım. Koyalım bakalım, koyalım. Şuralara. Dur. Yapamıyorum. Dur şöyle yapayım bir de. Yapamıyorum.
Baba da çalacaktık. Unuttun mu?
Alalım.
Unuttun ya. Of. Şöyle koyalım. Ne? Şunlardan da koyalım. Sosis de koyacağım ben. Sonra bitecek. Bitti.
Pizzaya sosis konur mu Arya?
Olur.
Tadı güzel olur mu Arya?
Olur dedim ya. Aa, çatal getirsen.
Tamam, o zaman sana çatal da getir.
Hadi çatal getir.
O zaman bay bay yap.
Bay bay.